Merve Hanım, eşiniz Ahmet Bey bu sevgililer gününde size hediye olarak sizin adınıza yaşam alanımızdaki can dostları söyleyeceklerimize kulak verin, yardım edin. Bu köyde tecavüze uğramış, şiddet görmüş, kurşunlanmış, hasta ve sakat diye barınaklarda uyutulmak biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde size durumumuzu anlatan birkaç paylaşım yapmıştık. Bugün gelinen noktada maalesef artık iş içinden...
Gel, kurban olurum sana. Al. Al. Arkadaşlar kaşarla, cheddar'la, e, diğer ürünlerle evlatları besliyoruz. Elimiz, elimizle yediriyoruz hayvan düşmanları. Bakın elimizle yediriyoruz, görüyor musunuz?
Depremde göndermek zorunda kaldık.
Ee,
Ayrılmak inan ki çok çok zordu. Gerçekten çok zordu.
ya büyük ihtimalle
Akbut'un yanındayız. Evet, Akbut bakın öbür bacağını artık kullanıyor. Diğer bacağı açmak için şu anda fizik tedavisi devam ediyor. Bugün tam on beş gün oldu Akbut'a. Çarşıda geldi dostlar. İki günlük mamamız var. Burayla beraber on beş otuz şurayla beraber.